Derse geciken öğrencilere ben hocaların dans ettirdiğini falan da biliyorum. <chuckles> Denize giriyor, bir yandan yüzüyor. Çalışmak istiyorsa tabii ki çalışma izni. Öğrenciler çok kıpır kıpır, öyle eğlenceli, partilemeye gelmiş, eğlenmek istiyor. Selamlar. Bugün English Path'ten Hesna Hanım'la birlikteyiz.
Programlar, okul lokasyonu, konaklamalar, aktiviteler.
Bugün de Türkiye temsilcisi Hesna Hanım'la da birlikteyiz.
Merhabalar Leman Hanım ve merhabalar izleyen herkes.
Bireysel başvuru olacaksa 12 yaştan itibaren başlıyor, değil mi?
Evet, aslında 12 yaşı bitirmiş, 13 yaş aslında 12 bitirmiş olacak. 13 yaş, 13, 14, 15, 16, 17. Daha küçük yaşlar ancak Türkiye'de örnek veriyorum, işte Türkiye'ye örnek veriyorum. Buradan bir okuldan bir hoca önderliğinde grupla gelebiliyorlar. Ama bireysel olarak gelip oradaki bizim Malta'daki okulumuzdaki gruba dahil olacak olan öğrenciler minimum 13 yaşında olması gerekiyor. O da yaz aylarında.
Sizin de onların başına.
Bu arada bu junior
Evet, doğru. Evet, o çok önemli bence de.
o şey de var. Şimdi yazın tabii junior programları böyle yılın her dönemi yapılamıyor. Sadece yaz döneminde yapılıyor. Şu anda da Temmuz ayı için konuşabiliriz bunu. Ve süresi de limitli. Yani mesela yetişkin programına 17 yaşında bir öğrenci eğer ben 8 hafta, 12 hafta eğitim almak istiyorum diyorsa bu ancak yetişkin programı olabilir. Çünkü bu kamp, junior kamp programları böyle paket programlar, işte her şeyi organize edilmiş, hangi geziye gidilecek, hangi aktivite yapılacak vesaire. Bunlar böyle 4 haftadan sonra tekrar edilir. O yüzden ona maksimum 4 hafta gitmek uygundur. Daha uzun süre gitmek isteyen 18 yaş altı, 16 ve 17 yaş öğrencilerimiz normal adult kursuna, yetişkin kurslarına gitmeli ve aile yanı konaklamada kalmalıdır. Bu aslında genel kural.
Hı hı. Evet, zaten bütün junior programlarda hükümetlerin bir kuralı gibi diyebiliriz.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.